Arkadaşlar tekrar merhaba. Aracımızın test sürüşünü yapıyoruz şu an itibariyle. Şehir içinden ilçeler arası yola gireceğiz. Hemen burada sağda bir dağ yolu daha var ama biz tabii orayı kullanmayacağız. Normal yoldan devam edeceğiz. Bu arada camlarımız tam otomatik. Bakın şöyle bastığınız zaman komple açılıyor. Bunu yolda giderken göstereyim. Belki durduğumuzda inceleme yaparken. Aynı zamanda sağdaki de öyle. Bakabilirsiniz. Multimedya sistemimiz mevcut. Bu kar düğmesine bastığınız zaman araçla ilgili ama map işlevi şu anda yok. İşte telefon, handsfree display'dan burada yol bilgisayarı, bunları inceleme anında göstereceğiz hepsini. Ayarlanabilir, ısıtmalı katlanabilir aynalar mevcut. Kumandayla da bastığınız zaman ucunda sinyal şeklinde lamba yanıyor. Dijital sağa solu ayrı ayarlayabildiğiniz ve aynı zamanda elle manuel şu şekilde ayar yapabildiğiniz bir klima sistemi de var. Burada da görüyorsunuz zaten ayar yaptığınız yeri. Ben kendimi biraz daha yüksek sıcaklığa ayarladım. Bu arada aracın kornası da şu şekilde. Sağa da bassanız, sola da bassanız aynı sesi çıkarıyor. Yani bu şekilde dediğim gibi aracın otomatik vitesi bu şekilde 6 ileri ama 110 kilometrelerde bu hıza çıkıyor, gösteriyor. Yüksek en son 6. vitesi 110'larda atması biraz yakıt ekonomisine herhalde olumsuz etki ediyor diyebilirim. Şu anda ortalama 4 litrelik uzun yol diyebileceğimiz işte otoyolda bir yakıt sarfiyatı var. Çok çok ekonomik bir araç. Yani 5,5 lira motorin işte 100 kilometrede ne yapar arkadaşlar? 22 lirayla falan bu yolu kat edebiliyorsunuz ki 3.9'lara falan da düştüğü, hatta daha da aşağı düşebilir biraz da çünkü bozuk yollarda, yağmurlu yollarda geldik. Şöyle biraz daha bilgi verelim. Seyir menzilimiz 225 kilometre civarında. Çeyrek depo tabii ki motorinde. Bu arada yanılmıyorsam 52 litreydi. Teknik özellikleri kısmında bundan bahsedeceğim. Depo, pardon düzeltiyorum. 55 gibi geliyor. 55 litreydi herhalde.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi 55 litrelik bir şeyi var. Tankın hacmi, motorun alıyor dizel. Ve şehir içinde 4.9 litre, şehir dışında 3.6'lara düşüyor. Karma 4.1, çok çok ekonomik bir araç. Müthiş derecede ekonomisi olan bir araç. Zaten o yüzden de sıfırı ikinci eli tutuluyor, para ediyor. Bunu bu şekilde söyleyebilirim. Ve Toyota'lar sağlam araçlar gerçekten. Bunu da bu şekilde belirteyim. Ama tabii ki şu şanzıman sistemi araçta biraz uyumsuz. Daha fazla geliştirilmesi lazım. Yani şimdi bunu bu şekilde bildiriyoruz. Ama tabii belki çok daha sorunsuz olsun, sağlam olsun diye aynı şanzıman sistemini kullanabilirler ama bunun biraz daha gelişmesi gerekiyor. Bir DSG şanzıman olmasın ama GVT'nin de tamam üstünde bir şanzıman bu. Yarı otomatik, işte robotize edilmiş debriyaj sistemi varmış gibi düşünün ama o yok esasında. Böyle bir şanzıman sistemi. Tam otomatik şanzıman sistemleri gibi değil. İşte malum benim aracım biliyorsunuz 94 E200 tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman sistemi var. Tabii bu turbolu bir araç. Anlık bir atak yapsa da tork gücü de yanılmıyorsam 205 Newton metreydi herhalde. Düzeltiriz onu İnceleme videosunda yanlışımız varsa. O civarlarda gibi geliyor. Ani reaksiyonlar şöyle bastığınız zaman bakın fırlıyor, duruyor, fırlıyor, duruyor. Biraz yığılma oluyor. Kesinti kaybı, güç kaybı oluyor. Yani haliyle şu anda 60'la çıkıyoruz burayı. Şöyle de gaza yüklendiğimiz halde bakın bu rampayı 60, 70, evet. Şöyle basalım biraz daha. 70'e anca çıktı. Araba bağırıyor. 80. Şu anda bakalım yakıt sarfiyatı kaç mesela. Çok gaza basıyoruz. 5.1'lere çıktı. 90. Evet. Yani sonuçta 90 beygirlik bir araç arkadaşlar. Bunu performans olarak çok çok fazla zaten bu şekilde de bağırtarak basarsanız yakıt sarfiyatı da inanılmaz boyutlara çıkacaktır. Ama tabii bahsettiğim gibi bundan 2016 model bir araç. Benim aracımdan bir örnek vermek babında söylüyorum. Tabii klasları farklı, sınıfları farklı. 94 model bir araç E200.
Yani karşılaştırdığınız zaman dağlar kadar fark var. O 197 Nm'lik ama tabii 2.0'lık bir motor hacmi var. Tork konvertörlü şanzımanı çok çok daha bu şanzımana göre çok çok daha başarılı ki aracın yaş itibariyle 94, 2020, 26 yaşında. Bu araç kaç yaşında? 4 yaşında. Arada kaç sene fark var? 22 sene. Neyse tabii bu C sınıfı araç, o E sınıfı araç, o 94, bu 2016 araçı aradaki kapatıyorlar. Bir şekilde yani biri yaştan biri efendime söyleyeyim tabii sınıf farkından. Bunu sakin kullanacaksınız bu aracı, çok çok fazla öyle gaza basayım falan. Yani hem araca işkence. Bakın yakıt sarfiyatı 5,5'lara çıktı. Bunu mesela sakin kullandığınız zaman çok da fazla sizi üzmeyecektir. Bu şekilde bildiğim şeyleri sizlere yansıtıyorum ve yansıtmaya her zaman devam edeceğim. Onun dışında bu araçlara işte yaşlı aracı falan diyenler var ama yani esasında <laughs> bunu diyenler neye istinaden bu kelimeleri kullanıyor onu da bilmiyorum. Esasında görüntüsü de o kadar yaşlara hitap eden bir görüntü değil. Ve şurada görüyorsunuz tweeter sistemleri var. Bunlar multimedya ile ilgili sistemler. Yanılmıyorsam 6 falan hoparlör sistemi var. Yine yanlarda var. İkişer tane oralarda var. Ve bilmiyorum şu ilerilerde var mı? Önde falan işte bakın şurada bir sensör görüyorum hemen şeyin önünde ama ne hangi sensör ne sensörü onu bilmiyorum. Izgaralar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. 2016'nın ikinci yarısında herhalde bu araba makyaj gördü. Diğerlerinde böyle petek cinsinden var. Döşemeler gayet güzel, başarılı. Şimdi hem incelemeyle birlikte test sürüşü gibi bir şey yapıyoruz herhalde. Aracı tanıyınca tabii böyle konuşabiliyorsunuz. Yani şu anda hava sıcaklığı 12 derece. Dijital klimamız aktif çalışıyor. Tabii dediğim gibi hemen hemen araç hakkında işte sensör karartmalı dizaynası kararan şurada makyajlı şeyler var, mevcut var. Aynaları da mevcut. Hemen burada da aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi mevcut. Onun dışında arkadaşlar sizlere net olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Aracın ben önerir miyim? Öneririm. Niye önermeyeyim? Yani güvenlikli bir araç. 7 yanılmıyorsam hava yastığı mevcut.
Önerebileceğim, binebileceğiniz bir araç. Gençler de bunu kullanabilir. Öyle bir ayrıma gitmemek gerekiyor esasında. Bizim her zaman durduğumuz bir yer var. Ufak bir incelemesini de şurada yaparız. Şuradan yavaşça indikten sonra müsait bir şekilde aracımızı çekeriz ve incelemesini de yaparız. Buradan bu şekilde öyle alana girmek suretiyle. Evet. Otların sesi, aracın hemen altındaki bölümü kurumuş otlar geldi. Evet arkadaşlar, test sürüşümüz bitti. Bunun önüne de zaten araç dış iç incelemesini koyacağım. Görüşmek üzere. Hepinize sağlık, sıhhat dolu bir ömür yaşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte.